Bismillahirrahmanirrahim. Tarikatları neden Suriye, Afganistan ve Çeçenistan gibi yerlerdeki cihatlara iştirak etmedikleri hakkında insanlardan çok soru geliyor.
Listen carefully now. You're asking from the viewpoint
Şimdi iyi dinle, dikkatli dinle.
tarikat.
Çünkü e, tarikat açısından mı soruyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Şeyhimin izniyle ben konuşuyorum.
Because
Çünkü
there is a Shariat in everything.
çünkü her şeyin bir şeriatı vardır.
There is a Shariat in jihad too.
Cihadın da bir şeriatı var.
The law, the divine law in, in jihad is that only the Khalifa can declare a jihad.
İlahi kanun, cihad hakkındaki ilahi kanun sadece halife cihad ilan edebilir.
Not groups of people, not presidents, not ayatollahs,
Bir grup insanlar değil, baş, başkanlar değil, ayetullahlar değil, müftüler de değil, mollalar değil, halifedir.
not muftis, not mullahs. Khalifa. You have a Khalifa? No.
Halifemiz var mı?
There's no permission.
Yok. O demek ki cihat da yok, izin yoktur.
Try. You can go.
Deneyebilirsin, yapabilirsin.
But the end is not going to be good.
Ama sonu iyi olmayacak.
Allah is not giving the permission.
Çünkü Allah o izni vermiyor.
Why are these things happening?
Niçin bu şeyler oluyor?
Why are these things happening? Not only Syria, Afghanistan, Chechnya.
Niçin bu şeyler oluyor? Sadece Suriye, Afganistan, Çeçenistan değil.
Why are these things happening? Why is the Ummah being punished continuously?
Niçin bunlar oluyor? Niçin bu ümmet devamlı olarak cezalandırılıyor?
All the way from the Balkans. You think this is something, Syria, Afghanistan and Chechnya?
Balkanlardan tutun. Bu bir şey mi zannediyorsun?
You know what happened when the Khilafah fell?
Suriye, Çeçenistan, Afganistan. Ne oldu biliyor musun?
How many millions of Muslims everywhere they get slaughtered?
Halifelik düştüğünde her yerde milyonlarca Müslümanlar katledildiler.
You know that? We're looking at the things now.
Bunu biliyor musunuz?
There, we're seeing it in the papers.
Evet, biz orada çünkü biz gazetede görüyoruz, medyada görüyoruz.
We're seeing it in the media. Do you know how many millions were killed in Russia because of Stalin and Lenin?
Biliyor musun kaç milyonlar Rusya'da öldürüldü?
You know how many millions were killed in China because of Mao?
Stalin ve Lenin yüzünden. Biliyor musun ne kadar insan öldü Çin'de, Mao yüzünden?
You know how many more were killed in the Balkans because of socialism?
Balkanlarda kaç milyon insan öldü biliyor musun?
You know how many more were killed in North Africa, in the Middle East?
Sosyalizm yüzünden. Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da, ne kadar Güneydoğu Asya'da ne kadar insan öldü.
You know how many more were killed in Southeast Asia? It's happening right now. From that time until now, continues.
O zamandan bugüne kadar bu devam ediyor.
Why is it?
Niçin bu oluyor?
We cannot say that this is a rahmat coming from Allah.
Biz, biz diyemeyiz bu Allah'tan gelen bir rahmettir.
This is an azab. Are we understanding why we're being punished?
Hayır, bu bir azaptır. Biz anlıyor muyuz niçin cezalandırılıyoruz?
No.
Hayır.
Many don't want to understand.
Pek çokları bunu anlamak da istemiyorlar.
They say, well, let's not talk about that.
Diyorlar ki bu konuda konuşmayayım diyorlar.
We must help to do something. If you're walking and you trip over something and you fall down, and if you don't take time to see how you trip, you're going to keep on tripping.
Bir şeyler yapmalıyız, yardım etmeliyiz diyorlar. Eğer yürüyorsun ve bir şeyin üzerine takılıp düştün, eğilip bakmaz mısın?
You're going to keep on falling. You're not just going to scrape your knees next time, you're going to break your neck.
Sadece dizlerini sürtüp kalkıp gidecek misin?
This whole ummah to break neck.
Bir dahaki sefere boynunu kırarsın.
Yes, we are getting punished. We are being punished.
Evet, biz cezalandırılıyoruz.
Why are we being punished?
Niçin cezalandırılıyoruz?
Because we're saying we don't want the shadow of Allah.
Çünkü diyoruz ki biz Allah'ın şeriatını istemiyoruz.
We don't want Allah's law in this world.
Allah'ın kanunlarını bu dünyada istemiyoruz.
We don't want Sharia. We want nationalism.
Şeriat istemiyoruz. Milliyetçilik istiyoruz.
We want Tribalism, meaning our own people, that's how we came to destroy tribalism.
Kabile, kabilecilik istiyoruz. Kendi insanlarımızı istiyoruz.
Now we want one ummah, no ummah.
Peygamberimiz geldi, kabileciliği kaldırdı.
People are saying unity, unity, unity.
Ümit, ümmet istemiyoruz diyoruz.
What unity? Unity under what?
İnsanlar konuşuyorlar şimdi. Birliktelik diyorlar.
Always unity of the ummah is under a Khalifa.
Her zaman ümmetin birlikteliği halife, halife altındaydı.
From the time of Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, right up to the last ruling Khalifa, Sultan Abdul Hamid Khan, Jannat Makan.
Ebu Bekir Sıddık Hazretlerinden ta ki son hüküm süren Abdülhamit Han, son halifeye kadar.
That was one Khalifa. Every ummah, every nation, emirate, every nationality, they're a Muslim, is under that head, that shadow of Allah.
Her ümmet, her millet, her milliyet hepsi o, o Allah'ın gölgesinin altındaydılar.
Say we don't want shadow of Allah. We don't want shadow.
Biz Allah'ın gölgesini istemiyoruz diyoruz.
We don't want Allah. We don't want the representative of the Prophet.
Allah'ı istemiyoruz diyoruz.
We don't want that kicked we did.
Onun peygamberin temsilcisini istemiyoruz dedik. Onları uzaklara attık. Biz şimdi cezalandırılıyoruz.
First, understand how we trip.
İlk önce anla nasıl düştük. Sonra kendimizi tamir edebiliriz.
Me this question, and I'm answering you.
Bana bu soruyu soruyorsun.
Where I am.
Ben nereden olduğumu sana söylüyorum.
You can ask this question to scholars, you get a completely different answer.
Bunu gidip kitap alimlerine sorabilirsin. Sana tamamen değişik bir cevap verirler. Benim için fark etmez.
You know what is hot.
Ama biz hakkın ne olduğunu biliyoruz.
Because we know what is going on.
Çünkü neler olduğunu da biliyoruz biz.
So, are we happy that these things are happening? No.
Demek ki biz mutlu muyuz bunlar oluyor?
Our hearts.
Hayır, bizim kalbimiz kan ağlıyor.
Are we happy that it is happening
Biz mutlu muyuz bu oluyor?
in Palestine?
Filistin'de olanlara,
Are we happy that these Arab countries,
bu Arap ülkelerinde olan şeylerden mutlu muyuz?
that the Muslims, believers, they are getting oppressed and tortured every day?
Müslümanlar, müminler her gün işkence görüyorlar, baskı altındalar.
Are we happy that the Muslims everywhere,
Mutlu muyuz biz? Müslümanlar her yerlerde.
even in countries so-called Pakistan,
Pakistan denilen ülkede bile
that they are daring to say it's a second Medina?
onlar onlar burası ikinci Medine olduğunu cüret edip söylüyorlar.
Really? Come on. Stop doing it.
Gerçekten mi? Öyle mi?
Medina never had
Medine hiçbir zaman bir kadının kadın hakimiyeti altına girmedi.
a woman to rule it. Now, sign to tell them.
Bu yeterli bir işarettir onlara söylemek için.
Why all these things are happening? Why we being punished?
Bütün bu şeyler oldu. Niçin biz cezalandırıldık?
Something really wrong.
Biz yanlış bir şey yaptık. Çok büyük yanlış yaptık.
Awliya Allah, Shaykh and Shaykh Abdul Karim Hazretleri saying,
Allah'ın evliyası onlar dediler ki Şeyh Efendi söyledi. Şeyh Efendi buyuruyor. Şeyh Abdülkerim el Kıbrısi Hazretleri. Bu ümmet
don't think that we will be punished really so much now.
biz gerçekten çok fazla cezalandırıldığımızı zannetme.
Worse is going to come. Worse is going to come.
Daha kötüsü gelecek.
Because right now, we're just getting punished for the
Çünkü biz bizler
And the rebellion
Asilik ve ayaklandığımız için, Sultan Abdülaziz Han'a karşı ayaklandığımız için cezalandırılıyoruz.
Sultan Abdul Aziz.
Biz onun cezasını çekiyoruz.
Sultan Abdul Aziz was a Khalifa.
Sultan Abdülaziz, Sultan Abdülhamid Han'dan önce e, halifeydi. O, bu, bu ümmet ona da ihanet etti.
He said, wait to see what's going to happen to this ummah when it is punished because of what we've done to Sultan Abdul
Şeyh Efendi, Şeyh Efendi dedi ki, bekleyin dedi, bu, bu ümmete dedi daha ne cezalar gelecek Sultan Abdülhamid Han'a karşı yaptığımız için.
Yeah. So, for fourteen hundred years,
Demek ki bin dört yüz yıldır
tariqats is not like this looking, especially in America.
tarikatlar, özellikle bu Amerika'daki gibi değil.
I'm educated,
Ben eğitim gördüm.
I have a nice profession.
Benim güzel bir mesleğim var.
Now when I go,
Güzel giysiler giyiyorum.
I only have Burda nights and this night and that night. That's tariqat, you know, love and just salawat and don't get involved in anything.
Bu, bu, bu tarikat diyorlar. Tarikat, sevgi, salavatlar.
Close my eyes, you know, I'm very happy.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Çok mutluyum.
For fourteen hundred years, tariqat, the sheikhs and the murids, they were right in front of the army.
Hayır, bin dört yüz yıldır tarikatlar, şeyhler ve müritler, onlar ordunun en ön saflarındaydılar.
Right in front. Not in the middle, not behind, not to say, oh, I'm doing zikr, I cannot fight.
Ortada değil, arkada değil. Arkada değil, ben zikir yapıyorum, savaşamam değil.
They were right in front, fighting for the sake of Islam.
Onlar ta en öndeydiler. İslam'ın, İslam için savaşıyorlardı.
Against the disease. Right up to uh, the battle of Gallipoli, Chana, the last jihad that this ummah is facing.
Kafirlere karşı. Ta ki Çanakkale Savaşı'na kadar. Son cihattı bu. Bu ümmetin karşılaştığı,
Always the Ahli Tariqat is in front.
her zaman ehli tarikat en ön saftaydı.
You will find some pictures also they show different tariqats.
Bazı resimler de göreceksiniz. Gösteriyorlar.
Don't just think.
Değişik tarikatlardı. Sadece Nakşibendi tarikatı da değil. Başka tarikatlar da vardı.
You'll find old pictures of Mevlevi Tariqat going to battle, right in front.
Eski eski resimler görürsün. Mevlevi tarikatının savaşa gittiklerini.
Someone is playing ney,
Ta en ön birisi ney çalıyordu?
the rest they are marching to fight Islam.
Diğerleri savaş için koşuyorlardı.
Yes, Jihadul Akbar.
Cihadül Ekber için.
That time is finished.
O zamanlar bitti.
When is the time going to come again?
O, o zaman ne zaman gelecek tekrar?
Zaman, Sahibul
Vaktin sahibi gelince,
Mekan, when Sahibul Saif, when Hazrat Mahdi alayhi salam,
mekanın sahibi gelince ve ve kılıcın sahibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde,
heavenly power is not here.
ilahi ilahi güç geldiğinde, o vakit
Heavenly power comes, and that is the time when Not just Muslims, everyone will stand up.
Sadece Müslümanlar değil ama herkes ayağa kalkacak.
Those who stand up for haqq,
Hak için ayağa kalkanlar kalkacak. Hep beraber kalkacaklar.
not Muslims,
Sadece Müslümanlar değil.
Muslims, Jews,
Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar
any belief that you have, if you believe,
ve her ne iman, her neye imanın varsa ve Hakk'a inanıyorsan, gerçeğe inanıyorsan o zaman Mehdi Aleyhisselam'ın gölgesinin altında toplanırsın.
haqq, the truth, going to come under the shelter of Hazrat Mahdi alayhi salam. That is the time when we are going to fight for haqq, not for nationalism,
O zamandır ki işte biz savaşacağız hak için. Milliyetçilik için değil.
not for nationalism.
Milliyetçilik için değil.
Now everyone is fighting only for their own nationalist
Şimdi herkes kendi milli çıkarları için, fikirleri için savaşıyorlar.
ideas. Like I said, are we happy with what is the world?
Daha önce dediğim gibi Müslümanların başına gelen şeylerden mutlu muyuz? Hayır, kalplerimiz kan ağlıyor ama izin verilmedi.
But no permission. Permission is going to be open soon.
O izin yakında açılacak.
Get ourselves ready, because so many
Kendinizi hazırlayın. Çünkü pek çokları gidiyorlar ve sizin iyi niyetiniz var.
they have such good intentions, tricked.
Ama onlar kandırılıyorlar şu anda.
And so many begin good,
Ve pek çokları iyi başlıyor ama
very corrupt.
sonuçları iyi olmuyor.
We are saying last week, it used to be
Geçen hafta dediğim gibi eskiden mücahidinler vardı Afganistan'da.
call them Mujahid.
Onları mücahiddin diyorlardı.
Fighting
Onlar İslam için savaşıyorlardı, evet.
Once they started to get weak,
Ama bir kere zayıflamaya başladıklarında
and they start taking help from others, from unbelievers.
ve başkalarına yardım almaya başladıklarına kafirlerden
I can support you. I can give you some new weapons.
onlar dediler ki size yeni silahlar verebilirim, yeni yollar öğretebilirim.
Give you some new wrong things that is against Islam.
Yanlış şeyler onlara verdiler. İslam'a karşı şeyleri.
Once they fall, shaitanic elements come into them and
Bir kere o buna buna yenik düştüğü zaman o Müslümanlar, o zaman şeytani şeyler de girdi.
are finished.
O zaman artık onlar Allah için savaş, savaşmaz oldular.
We're asking safety for this.
Biz bu ümmet için güvenlik, esenlik istiyoruz.
We're asking tyrant leaders,
Biz bu zalim liderlerin, hük- hükümetlerden, zalim liderlerin
governmental regimes, tyrant leaders, religion,
hem hükümetlerden hem de din, dinlerden ya uyanmalarını ya da onların kaldırılmalarını istiyoruz.
them either to wake up, watch to see
O vakittir ki işte izleyin, seyredin.
how three hundred thirteen thousand,
Şimdi üç yüz on üç bin, binlerce kişiyi yenebilir.
how ever they are
Nasıl yapabilir bunu?
twenty thousand Muslims,
Yermuk Savaşı'nda yirmi bin Müslüman iki yüz bin kafiri yendi.
thousand. Because the Holy Prophet said, one believer,
Çünkü Peygamber Efendimiz buyurdu ki bir mümin
his strength, his power is better than at least ten.
onun gücü kuvveti hiç, hiç olmazsa en az on kafire bedeldir.
What are we here for?
Biz burada ne içiniz?
Why are we here? Why am I here?
Niçin buradayız? Niçin ben buradayım?
Why is Shaykh Effendi building here?
Niçin Şeyh Efendi burada inşa etti? Neyi inşa etti? Bizim imanımızı.
That time, hope stronger than ten.
Çünkü o vakit biz o zaman ümit ederiz ki ondan daha fazla güçlü oluruz.
It is not just with a wish, idea.
Yüzden daha çok güçlü oluruz. Bu sadece bir dilek değildir.
It is not just with an intention. It is with the action. Right now, where we are, to have that belief to be strong.
Bu niyetle beraber hareket de gelir. Çünkü biz kendimizi eğitiyoruz ki bu imanımız kuvvetli olsun diye. Bu kadar diyebilirim size. Vakit geldi.
Inshallah Rahman.
İnşallah Rahman
Say, Salam alaikum.
kurtuluşa ereriz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.